Selam dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umutcan. Bu videomda sizlere Xiaomi telefonlarında ses yükseltmeyi göstereceğim arkadaşlar. Daha önce böyle bir video yapmıştım. Ee, bazı yapamayanlar olmuş falan. Ee, onun için tekrar yapmaya karar verdim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videolara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Dilerseniz videoya geçebiliriz arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar arama kısmına geliyoruz telefonumuzun. Rehbere girdik. Buradan tuşları açıyoruz. Yıldız kare yıldız kare yazıyoruz. otuz altı kırk altı altı yüz otuz üç yazıyoruz. Sonra tekrar kare yıldız kare yıldız diyoruz. Engineer mod açılıyor arkadaşlar. Karşımızda Engineer, Engineer mod var. Ee, buradan sağa doğru iki defa kayıyoruz arkadaşlar. Karşımıza audio ve kamera çıktı. Şimdi audio'ya basıyoruz arkadaşlar. Buradan da volume'e basıyoruz arkadaşlar. Karşımıza voice geldi, V I P falan filan geldi. Biz burada da durmuyoruz. Audio playback'e basıyoruz buradan arkadaşlar. Buradan e, üçüncü kısma geliyoruz. Üçüncü kısım derken buraya yani. Default'un altında sistem var. Sistemin altında da B T A iki D P var. Buraya geldik arkadaşlar. İlk başta yapmamız gereken üç bölü dört pol headset. Her neyse işte yazan üç bölü dörde basıyoruz arkadaşlar. Burayı yüz altmış yapıyoruz. Ben de yüz altmış. Ben yapmıştım, denemek amaçlı yapmıştım. Sizde yüz yirmi dört olmalı veya yüz otuz altı olmalı. Burayı yüz altmış yaptıktan sonra set diyoruz. Burayı böyle kaydediyoruz arkadaşlar. Ondan sonra headset speaker var. Buraya basıyoruz. Bu da normalde yüz yirmi dört olarak geliyor karşımıza. Biz bunu tekrar yüz altmış yapıyoruz arkadaşlar. Buradan da sete basıyoruz tekrardan. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Ee, şu an yapacak başka bir şeyimiz kalmadı. Telefonu yeniden başlatacağız arkadaşlar. Siz yeniden başlatırsınız arkadaşlar. Ben e, yapmıyorum şu an. E, bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videolarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. İyi günler.